Herkese yeniden merhabalar, ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu yazın favorilerini paylaşacağım. Benim genellikle favorilerim olmaz. Çünkü ben genellikle bir ürüne takarım ve o üründen sürekli devam ettiğim için genellikle bende tüm zamanların favorileri şeklinde bir şeyler olur. Fakat bu yaz çok güzel ürünler keşfettim. Bazı rutinlerimi tamamen kökten değiştirdim. Yani mesela hiçbir şekilde sabun kullanmıyordum ama duşta bazen sabun kullanmaya başladım gibi gibi. O yüzden de bir sabunum var artık falan gibi. Böyle değişikliklerim oldu. O yüzden de bunları sizinle paylaşmak istedim. Şimdi hızlıca başlıyorum. İlk olarak cilt bakımdan mı başlasam, saç bakımdan mı başlasam, saç bakımdan başlayacağım. Yani şöyle bir değişiklik oldu benim hayatımda. Gördüğünüz üzere saçlarım kısaldı. Neden? Lenfomamın nüks öğrendim. O yüzden de böyle bir tedavi süreci başlayacak. Şu anda tetkiklerin kalanlarının yapıldığı bir süreç yaşanıyor. Dolayısıyla da benim saçlarıma <laughs> olan ne denir? Aşkım depreşti. Ben öyle çok saçlarına bağımlı kadınlardan değilim. Çünkü saçlarıma çok sınandım hayatım içerisinde. Tamamen döküldü, geri geldi, işte bilmem ne falan filan. Böyle süreçlerim olduğu için, her boy saç kullanmak durumunda kaldığım için filan öyle saçıma aşırı bir düşkünlüğüm yoktur. Fakat bir, bir çıt daha, birazcık da yaşın da gelmesiyle beraber bir çıt daha özenli olduğum bir süreç başladı. O yüzden de hem daha fazla içerik okuduğum, yani normalde de çok içerik okuyorum, çok dikkat ediyorum çünkü lenfler cilt yoluyla bütün zehri aldıkları için buna çok dikkat ediyorum. Fakat kesinlikle saç boyamam yasak, her türlü saç işlemi yasak bana, işte perma yaptıramam, işte Brezilya fönü yaptıramam filan filan. Böyle büyük ağır kimyasal içeren hiçbir mesela saç organizasyonun içerisine ben giremem. Hayatım boyunca giremeyeceğim gibi gibi böyle durumlarım var ama bu Gratis'in yeni markası True Bee'nin Rosemary Miracle Oil'ını denedim. Hem de rosemary zaten saç uzatan, saç tipini yenileyen falan bir içerik olduğu için ben de çok severim. Hem rosemary'nin kokusunu çok severim. Hem de bu ürünü çok beğendim. Her gün kullanıma uygun, dökülme karşıtı ve yoğunluk vaat eden bir serum. Birazcık da şey dedim yani işte bazı tedavilerde saç tamamen dökülmüyor, işte azalıyor falan filan. Öyle bir sürecim olursa da hani kendimi daha hasta hissetmemek için o dönemlerde de yoğunlaştırmak için kullanırım falan dedim. İçeriği çok tertemiz diyemem. Asla böyle bir şey iddia etmiyorum. Ama şey de değil yani, öyle at çöpe gitsin de bir içeriği de yok. Dolayısıyla arada bir ürün kullanılabilir bir ürün. En azından bana bir zararın olmadığını ben biliyorum şu anda. Hem dermatoloğum, hematoloğumdan onay aldığını iddia edemem. <laughs> Ama benden onay aldı. Kullanıyorum.
Gayet memnunum. Başarılı olduğunu düşünüyorum. Aynı ürünün bir e, toniği de var. E, bir de bunun şampuanı var. Şampuanını iki kutu bitirdim yaz boyunca. Şampuanını çok beğendim ama bu markanın bir de kastor içerikli serumu ve şampuanı var. Onu denemek istiyorum. Onu stoklarda pek bulamadım. Şimdi artık İstanbul'da bakacağım onlara. O yüzden de onları o zaman anlatırım. Saç bakım rutini çekeriz zaten. Hem benim sürecim de belli olduğunda belki değişecek bir şeyler olacaktır. Onları da anlatırım diye düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa. Bu da gerçekten güzel bir tonik. Tonik kullanmakta ben çok zorlanıyorum. Yani yağları, serumları kullanmak ya da maskeleri kullanmak benim için çok daha kolay. Ama tonik böyle kafam karışıyor benim. Duştan sonra mı <laughs> süreceğim, duştan önce mi süreceğim ama duştan önce bunu sürüyorum, bunu da mı süreceğim falan filan böyle biraz şey oluyorum. Bunu genellikle saçımı yıkamadığım günler gece uyumadan önce kullanıyorum. Öyle bir kendime çözüm ürettim. Bunu o zamanlar kullanıyorum. Bu Rosemary serisinin şampuanını da çok beğendim. Gayet keyifli bir şampuan ama dediğim gibi Castor'unu kullanmak istiyorum. Onun içeriğini daha çok beğendiğim için Castor'dan devam edeceğim. Saç içerikleri böyle. Ve tabii bu Rosemary'e takınca ben piyasada herkesin dilinde olan, bebek saçları en çok canlandıran, böyle çıldırtan eden falan ürün ne? Laperas Rosemary Mint'i. Ya ben zaten rozmarin yağını ve nane yağını karıştırıp içine de birazcık Hindistan cevizi yağı koyup zaten saçıma maske yapan biriyim. O yüzden de bu bana o kadar mantıklı geldi ve o kadar yabani, çok güzel bir rozmarin kokuyor ki, ya kutudan kokuyor, öyle söyleyeyim size. Bu ikincisi bir lira kampanyasındaydı. İki kutu birden aldım. Bu henüz bitmediği için buna henüz geçmedim. Ama bundan çok memnun kalacağıma yemin edebilirim. Ama kanıtlayamam <laughs> gibi bir durumum var şu anda. Gene saçıma olan aşkımdan ötürü, ya bunu zaten içeriğini çok beğenerek almıştım. Repairing Hair Oil bu. Maruderm'in argan yağı var, avokado yağı var, tatlı badem yağı var, içinde rozmarin yağı var. Zaten ben bu yağların hepsini birbirine karıştırarak kullandığım ve bu da zaten sprey formunda olduğu için bana inanılmaz pratik geliyor. Bütün gece bekletmediğim, böyle birkaç saat içerisinde saçımı yıkayacaksam saçıma sıkıp arkasından duş aldığım bir yağ olduğu için de çok severek kullandığım yağlardan bir tanesi. Yaz demek benim için nemlendirmek ama hafif nemlendiriciler ve iyi kokmak, teri minimize etmek demek. Dolayısıyla da ben hep buna yönelik ürünler kullanıyorum. Hep buna yönelik alışverişler yapıyorum. Ve benim için bu duşta başlayan bir serüven. Bu hem cildimi çok güzel nemlendirdiği, hem çok güzel bir vanilya koktuğu için Oh, gerçekten muhteşem bir vanilya kokuyor. Ağır bir kokusu asla yok. Hem yaz hem kış çok rahat kullanabiliyorsunuz. Ve gerçekten son bir yıldır hiç değişmeden favorim, kutu kutu alıyorum. Her indirime <laughs> girdiğinde alıyorum. O yüzden de buna aşırı mutlu oldum. Gerçekten favorim olan ürünlerden. Hem her zamanın favorisi hem de bu yazın favorisi. Ben zaten Le Petit Marseilles'ı Türkiye'ye girdiğinden beridir dönem dönem kullanırım. Çok da sevdiğim bir markadır. Unutmuştum bir süredir. Sonra geçen sene işte bu serisiyle, bu vanilya sütüyle beraber tekrar kullanmaya başladım. Ve tekrar kullanmaya başlayınca dedim ki ya ben e, tamamen buna dönmeliyim. Yani gerçekten budur yani. Hem mutlu eden hem de bu kadar güzel nemlendiren, kurutmayan, sakinleştiren bir duş jelin varsa niye başka bir şeye gidesin ki? on günde bir filan vücuduma kese yapıyorum. O kese yaptığım zamanlarda da sabun kullanıyorum. Ama bu sabunlar çok nemlendirici sabunlar olmasına özen gösteriyorum. İşte zeytinyağı sabunu gibi, keçi sütü sabunu gibi filan. Ama Dove bunların ikisini de karşıladı bende. Hem çok kokusu çok güzel, çok güzel bir temizlik ve ferahlık hissi veriyor. Hem de gerçekten çok güzel nemlendiriyor. O yüzden ben hayatımda hiç Dove kullanmamıştım. Hiç sabun kullanmadığım için. İlk defa yaz başı denedim. Gerçekten çok beğendiğim için de bu artık favorim oldu. Bir de bir e, keçi sabunu, keçi sütü sabunu kullanmıştım ama onu aktardan almıştım. Evet, çok güzel bir keçi sütü sabunuydu ama hem her dakika bulamayabiliyorsunuz. Aktardan aldığınız bu el yapımı ürünlerde bir tutan kalite bir daha tutmayabiliyor. O yüzden böyle fabrikasyon şeylere gitmekte, kimyasal ürünlerde bence daha büyük fayda var. O yüzden yoluma Dove'la devam edeceğim için favori olarak Dove'u göstermeyi tercih ettim. Duştan çıktıktan sonra bu da tüm zamanların benim için favorisi Deotaklar. Ben Deotakları iki senedir kullanıyorum. Bu krem formunda olanları özellikle yazın kullanıyorum. Asla ter kokmuyorsunuz. Terlemeye devam ediyorsunuz ama asla ter kokmuyorsunuz. Ve bu rolon olanları da kış aylarında kullanıyorum genellikle. Ya da işte duştan çıktıktan sonra bunu sürdüm ama sokağa çıkmadan önce tekrar bir tazelemeye ihtiyacım varsa bunu kullanıyorum gibi bir rutinim var. Bu da çok yeni keşfim. Bunu da şöyle yapıyorum. Bunun kokusu çok güzel. Gerçekten çok tatlı kokuyor. Vanilya vanilya kokuyor bu da. Duş jeli gibi. Sokağa çıkacağım, etek giyeceğim, şort giyeceğim. Bacaklarım çok kuru görünüyor. İşte yeterince yağlarımı sürmüşüm ama nemlenmemişsem işte son bir parlamak, son bir nemlenmek için hem de tenim de güzel koksun diye kullandığım bir krem oldu. Valla çok güzelmiş. Yani bunu annem kullanıyordu benim üç yıldır filan, şeftali kokulusunu kullanıyor o. O çok düzenli kullanıyor. Yaz kış kullanıyor bunu. O çok memnundu. Ben de O her sürdüğünde böyle buram buram şeftali kokuyordu ve ben böyleyim. Yani seni yemek istiyorum, çok tatlısın falan diyordum. Bu defa da ben kullanayım dedim. Gerçekten çok başarılı bir nemlendirici. Nemlendirici olarak da güzel. İçeriği tabii muhteşem diyemem ama kötü bir içerik yok en azından içinde. O yüzden de kullanılabilir. Ben zaten nemlendirici olarak eczanelerde satılan, başka hiçbir yerde satılmayan Excipial kullanıyorum ve bu gerçekten muhteşem bir hem nemlendirici hem de çok gerçekten egzamalarınıza, rozalarınıza, herhangi bir cilt hastalığınız varsa ona çok iyi gelen, çok güzel nemlendiren, dermatologların yazarak eczanelerden temin edebileceğiniz bir krem. Ve yağ olarak da bunu bir süredir kullanmıyordum. Isana'nın Marula yağı bu. Bir süredir unutmuştum. Bir kere bu çok güzel kokan bir yağ. Bir daha satın alınca kullanmaya başladım. O kadar güzel bir nemlendirmesi var ki. Bebe yağına hiç ihtiyacınız kalmıyor bu varsa hayatınızda. Ve bebe yağı gibi de kimyasal değil. O yüzden de bunu çok beğendim. Masaj yağı olarak da kullanıyorum. Yani ben uyumadan önce lenflerimi boşalttığım için, hele şu ara çok daha dikkatli boşalttığım için karnıma falan da sürüyorum arada on boşaltımlarımı yaparken. Ya da koltuk altıma sürüp oradan masaj yapacaksam onları yapıyorum. O yüzden de bu marula yağı gerçekten benim favorilerimden biri haline geldi bu yaz tekrar. Ellerim, ayaklarım çok kuru olduğu için bir senedir bu Classy'nin topuk kremini kullanıyorum ama ben bunu daha çok ayak tırnaklarımda kullanıyorum. Gerçekten çok güzel nemlendiriyor. Aslında vazelinden hiçbir farkı yok. Vazelinden bir çıt ince sadece. Bunun yaptığı işi vazelin de yapıyor. Fakat hani buna kötü diyemem. Bunu da böyle bir kampanyadan almıştım, iki kutu birden. İkisini de kullanmaya devam ediyorum. Ama bunun yerini vazelin tutuyor. Bu da aklınızda olsun, eğer buna ulaşamama durumunuz varsa. Ve benim için tüm zamanların favorisi aloe vera jeli. Bunun işte bu parfümlü versiyonu, parfümsüz versiyonu, sade versiyonu, başka versiyonu, hepsini kullanıyorum. Aloe vera jelini res, tabiri caizse Hindistan cevizi yağı gibi resmen yiyorum ben. O yüzden de aloe vera jeli benim için tüm zamanların şeyi. Gene Bea Beauty'nin, bunu geçen yaz keşfetmiştim. Bunu ben böyle yağ gibi bir şey bekledim ama bu bildiğiniz krem. Şöyle ellerinize falan da çok böyle güzel olan bir krem. Böyle hemencecik dağılıyor, eriyor. Hiç elinizde elinizde de kalmıyor. Böyle çok güzel bir şey bu. Kavanozlu olması da çok güzel. Bunu, bu benim için gerçekten son zamanların, son bir yılın en büyük keşiflerinden bir tanesi. Çok güzel.
Bir kokusu da yok. O yüzden de böyle kokuya tahammülünüz olmadığı zamanlarda da kullanabiliyorsunuz. Bir yağma kullanmak istemediğinizde ya da her şey size ağır geldiği günlerde de kullanabiliyorsunuz. Hafif bir krem. O yüzden dehşetli favorimdir kendisi. Yine el ayak için kullandığım bir Nail Mat zaten adı da. Gene vazelin kıvamında bir içerik bu ürün. Bunu da çok severek kullanıyorum. Şu an açamadım kapağını. Çok kullanmaktan iyice her yeri yağ olmuş. İçeriğinde Macadamia Oil, jojoba yağı, gene tatlı badem yağı, E vitamini bolca, ondan sonra A vitamini, bir sürü biyotin, keratin, bir sürü şey var içerisinde. Bunu da e, manikürden pedikürden sonra kullanmayı çok seviyorum. Gerçekten bu da Classy'den daha büyük favorim olabilir. Bu daha çok iş yapıyor, öyle söyleyebilirim. Ve gelelim yüze. <laughs> Yani duş, saçtan başladık, duşa girdik. Vücudumuz nemlendi, geldik yüze. Ya bu Butter So Much. Franklin'in yani cilt bakımı kategorisinde belki de en pahalı cilt kremlerinden bir tanesi ama bunun kadar bariyer kuvvetlendiren, bunun kadar gerçekten herhangi bir alerji atağınız varsa sizi sakinleştirip dinginleştiren başka bir içerik ben henüz kullanmadım, bilmiyorum. İçeriği muhteşem. Hiçbir şekilde hiçbir zararı yok. Bayılıyorum. Seve, çok severek kullanıyorum. Çok ciddi bir cilt problemim yoksa biraz ağır gelebiliyor. Ona dikkat edin sadece. Ve her gün kullanımı uygun yaz aylarının bir numaralı nemlendiricisi. Ya ben Wiwify ile çok yeni tanıştım. İyi ki tanıştım. Gerçekten çok sevdiğim bir marka oldu. Bu çok güzel salatalık kokuyor bir kere her şeyden önce. Çok hafif bir krem. Benim kadar çok yüzü terleyen, benim kadar böyle nemlendirici cildinde tutamayan ama çok da kuruyan biri için gerçekten biçilmiş bir kaftan. Hani yeni keşif ama tüm zamanların favorisi gerçekten. Müthiş bayıldım, ayıldım, çok sevdim. Çok severek kullanıyorum. Aşk yaşıyorum kendisiyle. Evet, bugün size böyle gene metiyeler düzdüğüm bir içerikle buradaydım. <laughs> Ama favoriler, yani videonun konsepti favoriler. Yapabileceğim hiçbir şey yok. O yüzden de böyle biraz öyle oldu. Bu da saçma bir cümle oldu tabii ki. <laughs> Neyse, utandım galiba azıcık bu kadar çok şey övdüğüm için. Diyorum, daha fazla saçmalamadan videoyu bitiriyorum efendim. <laughs> Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videonun hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir. Ben mümkün mertebe her pazartesi, çarşamba ve cuma saat on sekizde yeni bir içerikle burada kanalda oluyorum. Lütfen sizler de burada benimle birlikte olun. Ben amacıma ulaşayım, sizlere ulaşayım. Yeni içeriklerde burada kanalda görüşmek üzere. Hoşçakalın.